Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ney derslerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Bu üçüncü dersimiz. İlk derste ney nasıl tutulur göstermiştik. İkinci dersimizde neyi tutuş pozisyonu, üflemeyi göstermiştik. Bunun yanında notalara yavaş yavaş giriş yapmıştık. E, birlik nota en uzun notamız, dört vuruşluk nota demiştik ve onu e, uygulamalı olarak göstermiştik. Yine birlik notayı kısaca hatırlatıp hemen ikilik notayla ve arkasına dörtlük notayla devam edeceğiz. Dostlar, birlik nota demiştik ki sıfır şeklinde ya da O şeklinde en uzun süreli notamız. İlk gördüğümüz ses neydi ney üzerinde? R sesiydi. R sesi şu pozisyon arkadaşlar. Elime iyi bakıyorsunuz. Orta perdeler kapalı. Üflediğimde çıkan ses neva sesi. R sesi. Üflüyorum. Şimdi bunu dört vuruş şeklinde yapıyorum. Hatırlama babında. Dört tempo bitene kadar, ayağım dört tempo vurana kadar neyin sesi devam edecek. Başladım. Üç, dört. Tam dört zaman bitene kadar iki defa arka arkaya tekrar ettim. Sonra do sesini gördük. Yine birlik ama bu defa dördüncü çizgi değil, üçüncü aralığa düştük. Bakın buradan çizgiden aralığa düştük. Bir çizgiye bir aralığa. Do notasını dört vuruş yapmıştık. Do notası burada hangi sesimizdi? Re sesi, neva. Kapattım, do sesi. Do sesinin adı da çargah ama biz do diye bilelim arkadaşlar. Yani e, çünkü yeni başlayan arkadaşlarımız için hem Türk müziği sesleri hem Batı müziği sesleri aynı anda kullandığımızda sanki biraz kafa karışacak gibi geldi bana. Yani e, doğrusu işte çargah, segah, dügah seslerin adı. Ama biz buna re sesi desek hiçbir problem yok. Do sesi desek onda da hiçbir problem yok. Belki diğer isimleri unutabiliriz ama nota isimleri unutulmuyor. Bana daha kolay geliyor bunlar. Şimdi dört vuruşluk re, arkasına dört vuruşluk do yapıyorum. İzliyoruz. Elim re'de. Dört tane, yani dört vuruş re üfleyeceğim. Kapatacağım. Çargah sesinde, do sesinde bu. Dört vuruşta do yapacağım. Küçük bir melodi çıkacak ortaya. Bakın. Başladım. Üç, dört. Re, do yaptım. Devam ediyorum. O dört vuruşluk yani birlik notayı artık hangi notada düşünürseniz zamanı ona göre ayarlıyoruz. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Saniye gibi düşünün. Hiç bozmadan aynı şekilde devam. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Notayı okuyorum. Re, Do. İki notamızı gördük. Eğer devam edersem diyelim bir ses daha kazanalım. Bu defa üçüncü çizgiye nota yapıyorum. Adı Si notası. Şöyle kopya vereyim size. Re, Do, Si. Geriye doğru geliyoruz. Si notası nerede Mahmut Hocam? Re'yi gördük. Do'yu da gördük. Kapattım bir tane. Artık aşağı doğru iniyorum. Üçüncü perdeyle kapatıyorum arkadaşlar. Si sesi. Segah sesimiz Si. Üflüyorum. Bu bizim Si sesimiz. Peki Si sesini de ben dört vuruş çalayım. Üç, dört. İnşallah e, anlamışsınızdır, anlatabilmişimdir. Üç tane burada e, örnek gösterdim. Re, Do, Si seslerini. Şimdi geçiyoruz diğer vuruşumuza. İki vuruş. Hani bunu dört vuruş uzatıyordum. Bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bundan sonra göreceğimiz nota e, değer olarak iki vuruşlu. Yine Re'den örnek veriyorum. Re'yi iki vuruş yapıyorum ama iki vuruşta şekil değişti. Bu defa yuvarlak ve bir sapı var. Arkadaşlar değeri iki vuruş. R. Birinci gösterdiğim birlik notada dörde kadar uzatıyorduk. Bir, iki, üç, dört. E bunda da ikiye kadar uzatacağım. Yani nota ikilik. Başladım. Gibi. Ben bunu do da yapabilirim. Hemen do yaptım. Hatta yanına bir de si yaptım. İki vuruşluğu gösteriyorum. İki tane ya iki vuruş re çalacağım. Bir, iki, bir, iki vuruş do çalacağım. İki vuruş si çalacağım. Arka arkaya. Seslerim neydi? Re, do, si. Tekrar ediyorum. Açık re. Bir tane kapattım do. Geriye geliyorum artık. Bir tane kapattım si. Tempo içerisinde üfleyelim. Bir, iki. Re, do, si gibi düşünelim. Devam edelim. La ekleyelim bunun yanına bir de. Artık bir perdede aşağıya inelim. Yani re, do, si, la sesleri. Re, do, si, la. Tekrar ediyorum. Re, orta parmaklarım ama sabit, hiç kalkmıyor. Bunlar bizim köprülerimiz. Re, do, si, la. Her birine, yani daha doğrusu her birine ikişer vuruş olmak üzere çalıyorum. Re'den başlıyorum.
Bakın küçük melodiler çıkmaya başladı. Daha üçüncü dersimizde. Deneyin bunu ama zamanlara riayet ederek. Çünkü iki vuruş notayı biz daha uzatırsak melodi bozulur. Ya da daha kısaltırsak melodi bozulur. Onun için notanın şekli, değeri ne ise arkadaşlar onu çalmamız lazım. İki vuruş re notası, iki vuruş do notası, iki vuruş si notası ve la notası. Bir daha çalıyorum. Yani ne yaptım? Solfejini okuyorum. Hatta yazayım size. Re, do, si, la. Ne yaptık? Re, do, si, la seslerini hem birlik uzun dört vuruşluk notada gördük. Bir de onun kısa hali iki vuruşluk notada gördük. Bu iki çalışmamız. Re, do. Peki. Bunları siliyorum şimdi. Siz bundan tabii ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Videoyu geri e, alıp izleyebilirsiniz. Bununla ilgili küçük bir alıştırma yapalım. Şimdi şöyle düşünüyorum ben. Bizi izleyen öğrencilerimiz çalışkan öğrenci. Re, do, si, la seslerini çıkardılar. Ben bir daha göstereyim. Değerli dostlar, re sesi, do sesi, si sesi, la sesi. Tamam. Re, kapattım do, kapattım si, kapattım la. Ama Mahmut Hocam biz bunları nasıl birleştirip çalacağız? Şöyle bir örnek yapalım. Şuraya kocaman bir örnek yazıyorum. Örnek. Küçük bir melodi. Ben yazacağım. Uyduracağım bir melodi. Örnek. Re. Ha burada e, usul rakamını yazmamız lazım. Onu da hemen yazalım. Dört dörtlük bir eser diyelim. Re. Bakın dostlar. Küçük bir melodi yazdım buraya. Yani beste yaptım. Hemen şuna bakıyoruz önce. Aa, önce hangi notalar, notaların adları neler? Burada re var. Burada do var. İkinci sesim do. Sonra yine re var. Do var. Si var. La var. Peki bunların vuruşları neydi? Ne demiştik? Bunlar iki vuruş, iki vuruş. Dört yaptı toplam. Bakın ölçümüz dört. Bu kendi başına dört vuruş. Sonra bu iki vuruş, bu iki vuruş ve sonu dört vuruş. Dört yazalım. Başlıyorum. Re, do çalacağım. Bakın. Üç, dört. Şöyle göstereyim hatta elimle ki siz takip edin diye.
Anladık mı? Şunu yaptım. Re, do, re. Dört vuruşu bitirdim. Devamı ne? Do, si, la. Ondan sonra do, si, la çalıyorum. En baştan çalıyorum. Dostlar, bu dersimizde de dört, e, birlik nota, düzeltiyorum. Birlik nota, dört vuruş ve ikilik nota, iki vuruş notalarını kavradık. Yerlerini öğrendik ve notaların zamanlarını öğrendik. E, re, do, si, la dört sesten oluşan küçük bir melodi çaldık. Bundan sonra dörtlük notamız, yani bir vuruş notamız ve yarım vuruş notalarımız var. Onları da gördükten sonra inşallah diğer derslerde üzerine ekleyerek gideceğiz. Allah muvaffak etsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kolaylıklar diliyorum.